Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere 13 Aralık'ta 02.32'de Yay burcunun 20 derecesinde haritanın 3. evinde gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle yeni ayın yerleştiği derecede çok güzel bir sabit yıldız etkisi var. Bu sabit yıldız Atria dediğimiz bir sabit yıldız ve doğruluk ve dürüstlükle alakalı bir yıldızdır. Bu derecede yerleşimi olan doğum haritasındaki insanlar dürüst, düzgün insanlardır. İyicil insanlardır. Bu derecede gerçekleşmesiyle birlikte aslında önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde doğru ve dürüst hareket edenlerin pek çok konuda aniden hak edişlerini alabilecekleri bir yeni ay enerjisi mevcut. Yani şu an zaten gündemde de olan bir takım sahtekarlık işlerinin ortaya çıktığı bir dönemde işini layıkıyla düzgün yapanlar, doğru olanlar da hak edişlerini alacaklar. Şimdi tabii ki Yay burcu hem değişken bir burç, hem inançlarla, felsefeyle, yurt dışı bağlantılı konularla ilgili bir alanda. Üçüncü evde de gerçekleştiği için aslında bu birazcık yakın çevreyle ilişkilerin de aktifleşeceği bir dönemi gösteriyor. Aynı zamanda ticari faaliyetlerin, dini konuların biraz daha ön planda olacağını anlayabiliyoruz bu 2 haftalık dönemde. Şimdi yeni aya Uranüs'ten ani bir açı var. Uranüsyen bir yeni ay bu aslında. Ne demek? Olayların bir anda kontrol dışı olarak hayatımıza geleceği etkiler barındırıyor. Bu da tabii ki yine burçlara göre etkisini anlatmakla birlikte doğum haritalarına göre daha farklı etkiler alttan verebilir. Bazılarımız için aniden gelişen güzel olaylar, bazılarımız için de bir anda gelişen aksilikler ve problemlere sebebiyet verebilir. Bu yeni ayla birlikte aslında bir şeyleri başlatma enerjisi taşımasına rağmen geçmişte aksayıp da artık tamamlanması gereken bazı sözleşmeler, anlaşmalar varsa onları yapmalıyız. Sıfırdan yeni bir iş geliyorsa, sıfırdan yeni bir teklif geliyorsa 10 kere düşünüp bir kere karar vermeliyiz. Çok iyi irdelemeliyiz. Ancak geçmişten itibaren zaten bağlantısı devam eden, sadece imza kısmına kalan bazı işler varsa ya da 6 ay önce iptal olan bir işiniz tekrardan geri size döndüyse bunları tamamlamak için uygundur. Ve bu önümüzdeki 2 haftalık dönemde de mümkünse aslında nikah imzalarının ya da bir ortaklık gibi bir anlaşmanın yapılmaması daha sağlıklı olacaktır. Yeni ayın güzel yanı biraz önce en başında da söylediğim gibi aslında herkes ektiğini biçecek. Dolayısıyla ne ektiğinizi iyice irdeleyerek ne biçeceğinizi 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebilirsiniz. Bu yeni ayda şöyle bir sıkıntı daha var.
Sorunlu devam eden bazı evlilikler, bazı ortaklıklar da maddi anlaşmazlıklar nedeniyle sonlanabilir. Yeni ay enerjisi olmasına rağmen böyle bir etkiyi barındırıyor. Yeni aydan en çok etki alacak olan burçlar Yay, İkizler, Balık ve Başak burçlarının ikinci 15 gününde doğanlar. Yeni aydan daha şanslı etkiler alacak olanlar ise Koç burçları, Aslan burçları ve Yay burcu da yine bu yeni ayda daha şanslı görünüyor. Boğalar için de ani sürpriz fırsatları mevcut. Gelelim yeni ayın burçlara göre etkilerine. Koç burcuyla başlıyorum. Sevgili Koç ve yükselen koçlar, bu yeni ayla birlikte yurt dışı bağlantılı işleriniz, hukuksal konularınız, yüksek öğrenim, eğitimle ilgili konularınız ön planda olacak. Özellikle evliyseniz eşinizin akrabaları ile ilgili konular daha çok gündeminize gelecek. Bir şeyleri başlatmak için sizi bu konularla ilgili destekleyen güzel bir yeni ay enerjisi var. 2 haftalık süreyi değerlendirin. Özellikle bu yeni ayla birlikte her tür maddi, manevi yaranızı sarma fırsatı mevcut. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, yeni ay sizin miras, kredi, eşten gelecek kaynaklar, ek kazançlar, ödemelerle ilgili alanınıza gerçekleşecek. Bu yeni ayla birlikte yeni bir ek para elinize geçme fırsatı çıkabilir bir anda, hiç ummadığınız bir anda. Ya da bir bakmışsınız unuttuğunuz bir ödeme tekrardan önünüze düşebilir. Mirasla ilgili bazı problemleriniz varsa bu konular çözülecektir bir anda. Yani anlaşmaya yanaşmayan birisi aniden karar değişip bir anda anlaşmaya varabilir. Sürprizli bir yeni ay enerjisi sizi bekliyor. Boğalar haritada sürprizli geleceği için bireysel harita özellikle boğalarda bu yeni ayda çok önemli. Sevgili boğalar, ortağınız, eşiniz ya da eviniz için yüklü masraflar yapma durumunda kalabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz iyi olur. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Yeni ayla birlikte 2 haftalık dönemde evlilik, ortaklık, beraber çalıştığınız çalışma ortaklarınızla ilgili işte avukat olabilir, astrolog olabilir. Bunlarla ilgili konuların ön planda olacağı 2 haftalık bir dönem. Özellikle ciddi bir birlikteliğiniz varsa bu birlikteliği evliliğe taşıma kararı alabilirsiniz. Ya da işte bir ortaklık kurmayı düşünüyorsanız bu 2 haftalık süreç içerisinde ortaklık kurma durumunuz olabilir. Başta da belirttiğim gibi Merkür durağan olduğu için her ne kadar 2 haftalık dönem sizi bu konularda desteklese de Atacağınız imza ile ilgili çok emin olmadan atmamanızı öneriyorum. Diğer yandan da eğer birlikteliğiniz ya da ortaklığınız varsa bazı anlaşmazlıklar ve problemler neticesinde belki de yolları ayırma kararı alabilirsiniz. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, bu yeni ayla birlikte günlük temponuzun artacağı 2 haftalık bir döneme giriyorsunuz. Eğer çalışıyorsanız iş yerinde bazı sorunlar, problemler çıkabilir. Ummadığınız bazı tartışmalar çıkabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlığınızla ilgili bazı tetkikler yaptırmak durumunda kalabilirsiniz. Bu 2 haftalık dönemde tetkikler yaptırmak belki de sizin için daha iyi olacaktır. En azından önceden tedbir almış olursunuz. Evcil hayvanınız varsa evcil hayvanınızın sağlığıyla ilgilenmek zorunda da kalabilirsiniz. Ya da bazı yengeçler bu yeni ayla birlikte bir evcil hayvan edinebilirsiniz. Yeni ayla birlikte iletişimle ilgili de bazı yanlış anlaşılmalar, hayal kırıklıkları ve problemler yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar, yeni ayla birlikte eğer bekarsanız bu yeni ay size yeni bir aşk getirebilir. Fakat şöyle bir etki de var. Daha önce denediğiniz ama ayrıldığınız eski bir sevgiliyi de bu yeni ay size getirebilir. Lütfen geçmişte denediğiniz bir kişiyi yeniden denemeyin. Çünkü daha büyük sorunlarla, problemlerle karşı karşıya kalacaksınız muhtemelen. Eğer çocuğun varsa sevgili aslan, çocuğunla ilgili bazı yeni adımlar atabilirsin. Onunla ilgili karar verebilirsin. Onu bir kursa yazdırabilirsin. Ya da bir konuyla ilgili onunla daha çok ilgilenmen gerekebilir. Destekleyici, olumlu, güzel bir yeni ay enerjisi var aslanlar için. Yeni bir hobiye başlamak, sanatsal bir aktiviteye katılmak gibi, konserlere gitmek, sergileri gezmek gibi aktiviteler artacak. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, yeni ayla birlikte aileniz, eviniz, taşınma işleri, emlakla ilgili yatırımlar gündeminizde olacak. İşte taşınma kararı alabilirsiniz, bir emlak yatırımı ile ilgili karar verebilirsiniz. Ancak Merkür duran pozisyonda olduğu için eğer eskide kalmış, iptal olan, geri dönen bir işle ilgili bir konu varsa, mesela diyelim ki bir daireyi beğenmiştiniz, alacaktınız. Sonra başkası kapora verdi, siz alamadınız. Ne oldu? Sonra ona kredi çıkmadı, iptal oldu, sizi aradılar. Böyle bir iş varsa eğer bu alımı yapabilirsiniz. Geçmişten itibaren bağlantısı devam eden işi imza altına alabilirsiniz. Ancak sıfırdan yeni bir şeye başlamak için çok uygun bir dönem değil.
15 gün sonrayı değerlendirin. Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler, yeni ayla birlikte yakın çevreyle ilişkilerin, iletişimin artacağı, sosyal medya, işte yakın seyahatlerle ilgili konuların çok gündeme geleceği bir döneme giriyorsunuz. Şimdi burada özellikle yeni ay düğümlerle çok güzel etkileşim yaptığı için sizin bir süredir üzerinde çalıştığınız anlaşmalar olabilir, sözleşmeler olabilir, emek verdiğiniz konular olabilir. Emeklerinizin karşılığını almanızı sağlayan bir yeni ay var. Özellikle de çok fazla kendinizden taviz vermeden ama orta yolu bularak hareket ettiğiniz konularda net bir şekilde güzel sonuç alırsınız. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler, yeni ayla birlikte kazançlarınızla, gelirlerinizle ilgili konular ön planda olacak. Eğer bir iş arıyorsanız bir başvurunuz aniden olumlu bir şekilde sonuçlanabilir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz ya da iş değiştirebilirsiniz. Birazcık da kendinize değer katmak için işte bir takım güzellikle ilgili, estetikle ilgili bazı operasyonlar, küçük dokunuşlar yaptırtabilirsiniz. Özellikle bekarsanız sürpriz bir şekilde bir evlilik kararı alabilirsiniz. Ancak bu yeni ayda 2 haftalık dönemde özellikle bu konularda biraz daha temkinli adım atmakta fayda var. Yani aynı zamanda eşiniz ya da ortağınız için bir takım yüklü harcamalar yapmak durumunda kalabilirsiniz. Sevgili yay ve yükselen yaylar, yeni ay burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla da 2 haftalık dönemde pek çok konuda harekete geçmeniz için sizi destekliyor. Üstelik Mars da yay burcunda olduğu için eğer biraz daha ağır kanlı bir yaysanız, yaylarda genelde pek olmaz ama bazen her dönem insanlar harekete geçmekte zorlanırlar. Bu dönem harekete geçmekte de sizi destekleyici unsurlar mevcut. Fakat ön çalışmalarını yapsanız da imzanızı yılbaşından sonraya bırakmanızda fayda var. Dikkat etmeniz gereken konu ise günlük hayatınızda, iş yerinizde ya da sağlığınızla ilgili ani sorun, problem çıkma ihtimali var. Temkinli hareket etmekte, ani hareket etmemekte yarar var. Evet sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar, yeni ayla birlikte Biraz daha içinize döneceğiniz, yalnız kalmak isteyeceğiniz, inzivaya çekileceğiniz 2 haftalık bir dönem var. Biraz maneviyata odaklanacaksınız gibi görünüyor. Kendi inancınız doğrultusunda. Namaz kılabilirsiniz, dua edebilirsiniz, meditasyon, yoga yapabilirsiniz. Bir şekilde daha izole, daha kendi halinde bir 2 haftalık döneme giriyorsunuz. Şimdi Merkür Oğlak Burcu'nda duran pozisyonda olduğu için de özellikle önümüzdeki 3 haftalık dönemde konuştuklarınızı 9 kere düşünüp 10.da dile getirmeniz iyi olacaktır sizin için. Çünkü yanlış anlaşılmalara, yanlış anlamaya çok açık bir dönemde olduğunuzu bilerek hareket ederseniz sizin için daha iyi olacak. Evet sevgili kova ve yükselen kovalar. Yeni ay sizin 11. ev alanınızda gerçekleşiyor. Bu da şu demek oluyor. Bol bol sosyal ortamlarda bulunacağınız, gezeceğiniz, arkadaşlarınızla buluşacağınız, çeşitli aktivitelere katılacağınız 2 haftalık bir dönem. Aynı zamanda bir hayalinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Etrafınızdan destek isteyebilirsiniz. Ancak doğru iletişim kurabilmek önemli. Biraz daha etrafınızda ketum, konuşmayan, bazı şeyleri gizleyen bir takım kişiler olduğunu fark edebilirsiniz. Bu dönemi daha çok bağlantıları kurup yeni yıl sonrasında da daha resmiyete dökme yönünde harekete geçebilirsiniz. Hayallerinizle ilgili de altyapıları hazırlayabilirsiniz. Sizi destekliyor. İkinci dereceden de olsa sizi destekleyen bir yeni ay etkisi var. Aniden gelen bazı sorunlar tabii ki bireysel haritalara göre olabilir. Sevgili balık ve yükselen balıklar, yeni ay sizin işte odaklandığınız, hayatınızda hedeflediğiniz konularla ilgili alanda gerçekleşiyor. Çalışıyorsanız kariyerinizle ilgili hedefleriniz söz konusu. Bu konuda bir hareketlenmenin olacağı 15 günlük bir dönem. Ancak biraz sizi zorlayıcı etkilerle geldiği için sizden üst pozisyonlarda olan kişilerle ilgili bir takım sorunlar yaşama potansiyeliniz yüksek olduğu için ya da işte aile büyükleri ile ilgili sorumluluklarınızın arttığı bir dönem olduğu için bu hareketlilik dönemi birazcık sizi enerjisel olarak da zorlayacak gibi görünüyor. Ancak özellikle imzalı işlerle ilgili konuları yılbaşı sonrasına bırakırsanız daha iyi olacak.
Sabrettiğiniz, emek verdiğiniz konularda sorumluluk alıp taşın altına elini koyduğunuz konuların da karşılığını alacaksınız. Bazı hayalleriniz tam olarak istediğiniz gibi gerçekleşmeyebilir. Daha ayağa yere basan hayaller kurarsanız hedefinize ulaşmanız daha kolay olur. Evet sevgili Haberler.com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevdiklerinizle de videoyu paylaşmanızı istiyorum. Sosyal medyada da takip edersiniz umarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.